Ayın evreleri. Ayın gökyüzündeki konumu değiştikçe güneş ışığını yansıtan yüzeyinin büyüklüğü de değişir. Bu yüzden dünyadan bakan bir kişi ayı farklı şekillerde görür. Ayın bu farklı görünümlerine ayın evreleri denir. Ayın 4 ana evresi vardır. Bu evreler arasındaki süre yaklaşık bir haftadır. 1. Yeni ay. Ay güneş ile dünya arasında olup ayın karanlık yüzü dünyaya dönüktür. Ay dünyadan görülmez. 2. İlk dördün ayın sağ tarafı aydınlıktır. Ay dünyadan bakıldığında D harfi şeklinde görülür. Yeni ay evresinden bir hafta sonra oluşur. 3. Dolunay. Dünya, güneş ve ayın arasında olup ayın dünyaya bakan yüzünün tamamı aydınlanır. Bu nedenle ay dünyadan tam bir daire şeklinde görülür. İlk dördün evresinden bir hafta sonra oluşur. 4. Son dördün ayın sol tarafı aydınlıktır. Ay dünyadan bakıldığında ters D şeklinde görülür. Dolunay evresinden bir hafta sonra oluşur. Aşağıdaki görselde ayın dünya etrafında dolanırken bulunduğu konumlar numaralarla belirtilmiştir. Buna göre ayın ana evreleri ile görselde verilen konumları eşleştiriniz demiş. Şimdi arkadaşlar şekli incelediğimizde ayın dünya ile güneş arasında olduğu evre tamamen karanlık göründüğü yeni ay evresidir. Bu nedenle arkadaşlar 1 numaralı konumda yeni ay evresi görüleceği için B harfini yazıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. 3 numaralı konuma baktığımızda dünya güneş ile ayın arasına girdiğinde ayın tamamı aydınlık bir şekilde görülür. Bu da dolunay evresidir. Bu nedenle 2'ye A harfini yazıyoruz. 4 numaralı konuma geldiğimizde ise arkadaşlar dolunay evresinden bir hafta sonra gerçekleşen evre, yani ayın sol yarısının aydınlık olduğu, ayın ters D şeklinde görüldüğü evredir. Bu da son dördün evresi olacaktır. Yani arkadaşlar 4'e D harfini yazıyoruz. Son olarak arkadaşlar 2 numaralı konuma baktığımızda yeni ay evresinden bir hafta sonra görülen ve ayın D harfi şeklinde görüldüğü evre olan ilk dördün evresi olacaktır. Bu nedenle 3 numaraya da C harfini yazıyoruz. Aşağıda verilen kelimeleri cümlelerdeki uygun boşluklara yerleştiriniz. 1. Ayın dünyadan gözlemlenen farklı görünümleri ayın evreleri olarak adlandırılır. 2. Ayın iki ana evresi arasında geçen süre yaklaşık bir haftadır. 3. İlk dördün evresinden yaklaşık bir hafta sonra dolunay evresi görülür. 4. Ayın dünya ile güneş arasında kaldığı evreye yeni ay evresi denir.
Ve son 5 ayın nokta nokta evresinde sol tarafı aydınlıktır demiş. Bu evre son dördün evresidir arkadaşlar. Etkinliğimizi tamamlıyoruz. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanları D, yanlış olanları Y ile işaretleyiniz. 1. Ayı 17 Haziran'da dolunay evresinde gören Aslı, yeni ay evresini 3 Haziran'da görmüştür demiş. Doğru, çünkü arkadaşlar 17 Haziran ile 3 Haziran arasında yaklaşık olarak 14 günlük bir süre bulunmaktadır. Yeni ay evresi görüldükten sonra yeni ay evresinden bir hafta sonra gerçekleşecek olan evre ilk dördün evresidir. İlk dördün evresinden bir hafta sonra da dolunay evresi gözlemlenir. Bu nedenle arkadaşlar toplamda yeni aydan dolunaya geçene kadar 2 hafta süre geçtiği için, yani 14 gün süre geçtiği için bir numaralı ifade doğru olur. 2. Dolunay evresi yeni ay evresinden yaklaşık 2 hafta sonra oluşur diyor. Yine doğru, çünkü arkadaşlar yukarıda da belirttiğimiz gibi yeni ay ile dolunay arasında bir tane ana evre bulunmaktadır ve yeni aydan dolunaya geçecek süre 14 gün kadardır. 3. İlk dördün evresinde ayın sol tarafı aydınlıktır demiş. Yanlış, çünkü arkadaşlar tam tersine ayın sağ tarafı aydınlıktır. Ayın sol tarafının aydınlık olduğu evre ilk dördün değil son dördün evresidir. 4. Ayın ilk dördün evresi ile dolunay evresi arasındaki ara evresine şişkin ay evresi denir demiş. Doğru arkadaşlar, çünkü ayın ilk dördün evresinde ay D şeklinde görülür ve sağ tarafından aydınlanmaya devam eder. Ayın dolunay evresinde tamamı aydınlıktır fakat dolunay evresine gelmeden hemen önce ayın sol tarafında bir kısım hala karanlık olarak kalır ve gerçekleşen ara evre şişkin ay evresidir. 5. Ayın yeni ay evresi ile ilk dördün evresi arasındaki ara evresine hilal evresi denir demiş. Yine doğru, çünkü arkadaşlar ayın yeni ay evresinde ayın yüzeyi tamamen karanlıktır. İlk dördün evresinde ise ayın sağ yarısı aydınlık, sol yarısı karanlıktır ve ay yeni ay evresinden ilk dördün evresine geçmeden önce sağ tarafından aydınlanmaya başladığından dolayı arkadaşlar ters C şeklinde görülen hilal evresi görülmektedir. Ayın ara evreleri. Ayın ana evrelerinin yanında ara evreleri de gözlemlenir. 1. Hilal, dünyadan bakıldığında ay ters C şeklinde görüldüğü ara evredir. Yeni ay ile ilk dördün evreleri arasında görülür. 2. Şişkin ay ilk dördün evresi ile dolunay evresi arasında görülür. 3. Şişkin ay dolunay evresi ile son dördün evresi arasında görülür.
Hilal, dünyadan bakıldığında ayın C harfi şeklinde görüldüğü ara evredir. Son dördün ile yeni ay arasında görülür. Bir yeni ay evresinden sonra tekrar yeni ay evresinin görülebilmesi için yaklaşık 29 gün 12 saat geçer. Takvimde bu süre bir ay olarak ifade edilir. Aşağıdaki grafikte ayın bazı evreleri A, B, C, D, E olarak numaralandırılmış ve ayın o evrelerdeyken görünen yüzey alanları verilmiştir. Buna göre A, B, C, D, E evreleri ile tabloda verilen evreleri eşleştiriniz demiş. Şimdi arkadaşlar tabloya baktığımızda en fazla görünen yüz dolunay evresine aittir. Bu nedenle grafikte eşleştirdiğimizde E'ye ait olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü grafikte de E ile gösterilen evre görünen yüzey alanının en büyük olduğu evredir. Sonrasında devam ediyorum. Dolunaydan sonra en fazla görünen yüz şişkin ay evresidir arkadaşlar. Bu nedenle grafiği incelediğimizde E'den sonra en fazla görünen yüz A olduğundan dolayı şişkin aya A harfini yazabiliriz. Devam ediyorum arkadaşlar. Yeni ay evresinde dünyadan ay hiç görünmediğinden dolayı yeni ay evresi için grafikteki D evresini eşleştirebiliriz. Çünkü arkadaşlar D evresinde de gördüğümüz gibi dünyadan görünen yüzey alanı sıfırdır. Bu nedenle yeni aya D harfini yazıyoruz. Sonrasında arkadaşlar devam ediyorum. Son dördün evresinde ayın yarısı aydınlık olduğundan dolayı, yani arkadaşlar burada verilen B'deki görünen yüzey alanı C'den daha fazla olduğundan dolayı son dördün için B'yi yazabiliriz. Hilal evresinde ise ay C şeklinde göründüğünden dolayı ayın yarısından daha az bir kısım aydınlık olacağı için hilal evresine de C evresini yazabiliriz. Aşağıdaki görselde ayın bazı evreleri numaralanarak verilmiştir. Buna göre evrelerin adlarını doğru olarak eşleştiriniz. Bir numaraya baktığımızda ayın ters C şeklinde göründüğünü ifade edebiliriz arkadaşlar. Ve bu ara evre hilal ara evresidir. Bu nedenle hilal için bir numarayı yazabiliriz. 2 numaraya baktığımızda ise ayın sağ yarısının aydınlık olduğu ilk dördün evresini görüyoruz arkadaşlar. 3 numaraya baktığımızda ise ayın tamamından daha az bir kısmın aydınlık olduğunu, yani şişkin ay ara evresinin resmedildiğini söyleyebiliriz. Ve son olarak arkadaşlar ayın tüm yüzeyinin aydınlık olarak görüldüğü evre dolunay evresi olduğundan dolayı dolunaya da 4 numarayı yazıyoruz.